Sosyal medyada Seher Sultan adıyla tanınan gazeteci Seher Yaşayacak, lüks yaşamıyla Muhammet Yakut'un iddialarıyla gündemden düşmeyen Dilan Polat'ın tükürmeli videosuna dayanamadığı Polat ailesinin yurt içi ve yurt dışı bütün faaliyetlerini ifşa etti. Diyarbakırlı Sedat Peker olarak çektiği videolarla adından söz ettiren ve İspanya'da yakalanıp Türkiye'ye iade edilmesi beklenirken serbest bırakılan Muhammet Yakut, Dilan Polat'la ilgili dosyayı açınca kavga fena büyüdü. Yakut, Dilan Polat'ın anlattığı babasının annesini öldürme hikayesinin yalan olduğunu, gerçeği bildiğini öne sürdü. Ayrıca Yakut, para savurmakla tanınan bu çiftin gelir kaynağını da açıkladı. Muhammet Yakut şunları söylemişti. Engin Polat, Dilan Polat, Sıla Doğu, bunların ne iş yaptığını biliyor musunuz? Ben babasını da tanırım. iki bin on ikide yattığım cezaevinde öldü. Babasının anasını niye öldürdüğünü de bilirim. Hangi Batmanlı sanatçıdan dolayı namus davasından öldürdüğünü. Öyle namuslu babaları vardı cezaevinde kahrından öldü ifadelerini kullanan Muhammet Yakut, gazeteci Erk Acarer'in yayınında şu ifadeleri kullandı. Sen çıkacaksın Dubai'de kafana taçlardan dolar koyacaksın, Ferrari'lere bineceksin, Muhammet Yakut hakkında İstanbul Emniyetinde üç tane şerefsiz emniyetçi ile hakkımda dava açacaksın, dayınız Murat Ayhan sizi sokaklara atıyor, holding sahibiydi, sokakta yatıyordunuz. Allah belanı versin, hakkımda gidip şikayetçi oluyorsun. Sıla Doğu, Engin Polat'la Dilan Polat ne iş yapıyor biliyor musunuz? Mail order yapıyor, kuyumculuk üzerine. Muhammet Yakut'un gündem olan kara para aklama iddialarının ardından sosyal medya fenomeni Dilan Polat gözyaşlarıyla kameranın karşısına geçti. Polat, ne isteniyor benden, öleyim mi? Bunu biz gibi insanlara nasıl yakıştırdılar ya? Biz vatanını, milletini, devletini gerçekten seven insanlarız diye konuştu. Armağan Çağlayan'ın programında para kaynağını açıklayan Dilan Polat, yüz otuz tane şubem var, önlerinde kuyruk oluyor. Bir ayda bir milyon adet kozmetik ürün satan insan çok iyi paralar kazanmıyor mudur demişti. Kara para akladıkları iddialarının ardından ortaya bir de bir kişiyi vurdurdukları iddiaları atıldı. Bu iddiaların sahibi de Sisi lakaplı Seyhan Soylu ve sosyal medya fenomeni Banu Parlak'tı. Öyle ki Sisi, maliyenin Polat ailesini incelemesi için avukatlarıyla birlikte on bir sayfalık bir ifade hazırladıklarını da söyledi. Dilan Polat son olarak telefona tükürerek bitirdiği bir video çekerek yine vatan millet vurgulu şu konuşmayı yaptı. Zengin düşmanları bunlar. Benim hatam muhatap olmak. Bu ülkede devlet var. Devletten büyük değilsiniz siz. Hiç değilsiniz hem de. Devletini, vatanını seven, ülkesine aşık insanlarız biz. Ülkesine döviz sokan insanlarız biz. Herkes denetleniyor, rahat olun. Sen denetleniyorsan ben yüz denetleniyorum. Okey, sen rahat ol.
Sen benim devletimi bu şekilde küçümseyemezsin. Kurban olduğum devlet herkesi denetler. Biz bu devletin vatandaşıyız, buradayız. Hadi bakayım, gidin kendinize muhatap bulun bundan sonra. Hadi diyen Dilan Polat, alışılageldiği gibi telefona tükürdü. Gazeteci Seher Yaşayacak bu paylaşımın ardından, kız kime tükürüyorsun sen? Bunun contaları mı eksik? Şirket sahibiyim diye geziyorsan senin her şirketin işlemin incelenir. Ekonomi gazetecileri bunun için var. Devlet kadar bizler de yetkiliyiz dedi. Seher Yaşayacak, Polat ailesinin ticari geçmişini incelediğini söyleyerek, hiç üşenmedim. Dilan Polat'ın şirketlerini inceledim. O şirketlerin iddia ettiği serveti edindirdiğine ikna değilim. Çoğu bir senelik şirketler. Diamond şirketine gülesim geldi. Yazayım mı emin değilim. Düştüm mü ben? Sırf sizin magazin merakınızdan dedi ve ardı ardına şüpheli kısımları analiz eden paylaşımlar yaptı. Seher Yaşayacak on altı maddede şöyle özetledi. Muhammet Yakut'un iddialarıyla gündeme gelen Dilan Polat'ın şirketlerini inceledim. Sizleri yormadan en yalın haliyle anlatmaya çalışayım. Kişileri tanımam. Dikkatimi çeken kısımları sizinle paylaşmak isterim. İlk şirket kuruluşu iki bin on yedide Sinem Sıla Doğu adına açılmış. Dilan Polat, kendi adını taşıyan şirketin yönetimine iki bin on sekiz yılında katılmış. Şirket iki bin yirmi birde anonim şirkete çevrilmiş. Engin Polat Yönetim Kurulu Başkanı olarak şirket siciline ilk giriş yaptığı tarih. Yıl iki bin yirmi ikide bu kez Engin Polat, Y K Başkanlığı görevini Alper Kürşat Polat'a bırakıyor. Tüm bu kısa sürede bunca değişikliği özetlemem gerekirse Engin Polat'ın borcu olmalı ki şirket iki bin on yediden iki bin yirmi bire kadar hiç kendisiyle ilişkilendirilmemiş. Bunca şirket yönetimindeki elden ele gezen hal ve Engin Polat'ın son bir senedir şirketin başına kardeşini geçirmesi de ileride kendinden doğacak zararların bu şirkete yansımaması için olduğu anlaşılıyor. Şirketler kendi üstünde değil çoğunlukla. Google'da Engin Polat kendisini Dipomed'in kurucu üyesi ve sahibi olarak tanıtıyor. Ancak şirket kuruluşundan beri babası Sezgin Polat üzerine açık. Şirket Temmuz iki bin yirmi üçte A Ş statüsüne geçirilmiş. Dilan Polat, şirketler grubu olarak lanse edilen beş şirket var. Bunlardan üçüncüsü ise Rise and Shine Cosmetic. Şirket Ankara ikametli Nilgün Yılmaz adına açık ve on ay önce kurulmuş yeni bir şirket. Üstelik kozmetik ruhsatı için olmalı ki başkası adına kayıtlı. Gelelim en can alıcı kısma. Dilan Diamond olarak lanse edilen şirket Dilan Mücevherat adıyla kayıtlı. Engin Polat yine yok. Kardeşi Alper Kürşat Polat ve iki ortağı daha bulunuyor. Taceddin Kaleli, Ali Güray Kapusuzoğlu. Şirket çok yeni, iki bin yirmi ikide kurulmuş.
Dilan Mücevherat önce Ataşehir'de açılmış, sonra merkezini Fatih'e taşımış ve aynı zamanda Ataşehir adresini bu kez şube olarak sicile bildirmiş. Şirketler çok yeni tarihli ve hepsi Ataşehir adresinde açık. Bu şirket yapılarıyla yeni palazlanmaya çalışan bir halleri olduğu açık. Engin Polat, şirketlerin bilfiil sahibi değil, ancak şirketlerin sahibi benim demesi de belgelerle örtüşmüyor. Dilan Polat adıyla Almanya'da iki şirket var. Bu şirketlerin franchise olduğunu düşünüyorum. Zira kendileri şirket yönetiminde dahi değiller. Almanya'daki iki şirkete dair ayrı bir inceleme daha yapacağım. Gelelim Engin Polat'a. Yurt dışına isim benzerliği de olabilme ihtimalini göz önüne alarak ki farkındasınız, bu şirketleri tek tek incelemem gerekiyor. Yurt dışında diğer aile bireyleri üzerine şirket gözükmüyor. Ancak Almanya ve Montenegro şirketleri ayrıca inceleyeceğim. doksanlar televole kültürünün Instagram pazarlama modelini yaşıyor gibiyiz. Bu şirketlerin vergi beyanlarını görmek ve incelemeye almak şart. Bahsettiği hayatı yaşaması mümkün kılan bir yapı göremedim. İnsanlar para kazanır illaki, ancak har vurup harman savuracak bir şirket yapısı göremedim. Ucuz P R taktikleri olarak karşımıza çıkıyor. Bunca yıllık ekonomi gazetecisiyim. Bu ülkenin lokomotifi iş insanlarını yirmi senedir tanırım. Onların böyle yaşadığı bir hayata şahit değilim. Alın teriyle elde edilen serveti ortalara saçtıklarını bilmem. Haliyle maliye de gelir beyanlarına inceleme başlatmalı. Bana gelir beyanını ve ödediğin vergiyi söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bu yazı dizisine yurt dışında gördüğüm anormallikleri inceleyerek en kısa zamanda devam edeceğim. Bilginize sunarım. Seher Yaşayacak daha sonra vergi beyanlarının harcamalarıyla olan tutarsızlığına dikkat çekerek, bu şayet Dilan Polat güzellik merkezlerinden para kazanıyorum diyorsa vergi matrahını gördüm. iki bin yirmi bir beyanı komik. Bekle sen. Birkaç şirket daha buldum. Seni ödediğin vergiyle afişe edeceğim. Dilan Polat'a biri sorsun. iki bin yirmi birde dört yüz yetmiş dört bin T L vergi mi ödedi Güzellik Merkezleri şirketi? Beyan edilen gelirse bir nokta dokuz milyon T L dedi. Ortalığa saçılan bu iddialar sonrası Maliye Bakanlığı'nın harekete geçip geçmeyeceği ise merak konusu. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.